Evde e, mutfakla aran nasıl?
Bir sıkıntı yok.
Eşine, çocuklarına yemek yapmıyorsun.
Yok abi. Yok abi.
Çünkü
Ben evde durmam abi. Çünkü evde durmuyorum abi. Hiç
e, dursan yapmaz mısın?
yap, yapmam abi. Çünkü benim böyle bir alışkanlığım yok abi. Ben evde bir ampul bile takmam abi.
Hanımın işine karışmıyorsun.
Hiçbir şeye karışmam abi. Ben abi alışkanlığım yok. Ben çünkü evde durmuyorum. Ben ev çocuğu değilim. Ben ev insanı değilim abi. Ben sabahleyin çıkacağım abi. Vın dükkana. Vın işe, vın imalathaneye, vın o dükkana, vın bu dükkana. Benim hayatım bu.
Şıp şıp.
Benim ev hayatım hiç olmadı. Evde büyümedim. On, ilkokulu bitirir bitirmez dükkanda yatmaya başladım abi. Sonra askere gittim.
Akşamlarını evde geçirebiliyor musun?
Hayır abi. İkide, üçte, birde, dörtte dükkanlar öyle abi.
Hanım nasıl seni kapının önüne koymuyor?
Ee, koyuyor abi.
Koyuyor.
Ne abi? Gerçek bu yani.
Koyuyor, sen de işe gidiyorum diyorsun.
Evet abi. Ben işteyim yani. Yapacak bir şey yok abi. Ben geceleri mezba. Gündüz dükkan.
Bu aslında bir bedel ödeme biçimi. Ee, insanın kendi hayatında da ödediği bedel.
Evet ama ben sev... Evet.
Başta bedellerden bahsettik ya.
Evet.
Bugünkü noktaya gelebilmek için e, biraz Firuz Bey'den de hareketle söylüyorum. E, çok bedeller ödendi herhalde, değil mi? Biraz arada söyledin ama biraz açabilirsin.
Çocukluğumu, çocukluğumu, gençliğimi, delikanlılığımın hepsini bedel olarak ödedim. Ve bu bedeller parayla satın alınabilecek bedeller değil.
Geri getirilebilecek şeyler değil.
Asla satın alamazsınız abi.
Geçti gitti.
Evet. Parayla satın alınan şeyin Ahmet abi hiçbir değeri yoktur. Satın, parayla satın aldığın şeyin değeri yok. Çünkü onu senden bir başkası da gelip alabilir. Önemli olan parayla satın alınamayacak şeyler. Yani sevda gibi, dost gibi, kardeşim gibi, paylaşmak gibi.
Paylaşmak gibi.
Önemli olan değerler bunlar. Paranın satın aldığı hiçbir şeyin değeri yok. Ha yoktur.
Adalet, vicdan, eşitlik, birlikte yaşama kültürü.
Vicdan, vicdan. Vicdan insanın içindeki Allah'tır.
Evet.
Vicdan insanın içindeki Allah'tır. Değerler bunlar parayla satın alınabilir mi abi? Paranın satın aldığı şeyin benim kuralımda abi. Paranın satın aldığı hiçbir şeyin alacağı hiçbir şeyin değeri yoktur dünyada abi. Esas olan parayla satın alınamayan şeyler vardır. Annem gibi, babam gibi, kardeşim gibi, dostum gibi, vicdan gibi. Abi.
Aşk gibi. Evet.
Bunlar abi.
Peki e, babanla birazcık ilişkinden bahsetmiştin. Senin çocukla, çocuklarla aran nasıl? Kendi çocuklarınla? Çünkü hani evin yolunu bulmakta da biraz zorlanıyorsun ya, onun için soruyorum bunu.
Evet abi. Her zaman çocuklarım benim yanıma geldiler. Her zaman yani ilk e, ilkokuldan itibaren yani her zaman.
Ya onlar seni bırak.
Ben çocukların büyüdüğünü hiç anlamadım. Sağ olsun bu anlamda karımın hakkını ödeyemem. Hakkını ödeyemem. Ee, özellikle ilkokulu bitirinceye kadar çocuklar onlara hem annelik hem babalık yaptı. Her şeyi yaptı, her şeyi yaptı. Tam bir anneydi, yaptı. Bunun için ona minnettarım, teşekkür ediyorum. Ve sonrasındaki çocukları benim görebilmem için mutlaka dükkana gelmeleri lazımdı. Dükkana geliyorlar ve dükkana gidiyorlardı. Ve hala bu alışkanlıktan dolayı çocuklarla buluşma yerimiz ve noktamız dükkanlar abi.
Hanımefendinin ismi ne?
Saynur, Saynur, Saynur.
Saynur Hanım'la ne, Saynur Hanım'la nerede tanıştınız?
Dükkanda.
Evet.
Anlatır mısın? Ya bu dükkandan başka hikaye yok mu Cüneyt Allah aşkına?
Annesi müşterim. Yok abi. Benim hayatımın tamamı o dükkanda şekillendi ve dünyaya gitti.
Biraz anlat bize.
Dünya, abi ufacık.
Saynur Hanım nasıl?
Abi dört duvar arasında neler yaptım be abi. Vay Ahmet abi ya, kurban olayım ya. Dışarı çıkmadan ya.
Ne yaptın işte onu anlat.
Ya abi. Abi Ayşe Hanım diye bir hanım vardı. Çok severim. Allah tombul ton ton böyle Sivas Zaralı e, müşterim.
Müşteri.
Alışverişe gelirdi giderdi. Acayip sever beni.
Dükkan nerede o zaman?
Dükkan Bostancı'da Kasaplar Çarşısı'nda.
Bostancı.
İlk başladığım yerdeyiz hala abi. Ondan sonra gidip gelirken bir gün de bir kızla beraber geldi Ayşe abla. Ayşe abla içeri girdi. Kız dışarıda dışarıda bakıyor. O da bakıyordu dışarıdan bana doğru. Çünkü ben en baştayım. En baştaki tezgahta çalışıyorum.
Yaş kaç yaş? Yaş kaç? Seninki?
yirmi beş.
Onunki?
O on dokuz. Evet.
İyi, azmış aranız.
Abi şöyle çalışıyorum abi. Pata pata. Ayşe abla. Evet. Kafamı bir çevirdim. Bir kız. Kafamı şöyle dışarı baktım, bir kız duruyor abi. Ondan sonra baktım. İçeri girdi. Ayşe ablayla konuştu. Tekrar dışarı çıktı. Ayşe abla dedim, bu kız kim? Kızım dedi. Ah dedim be. Tamam, ben bu kızı aldım. Ayşe abla bir seviyor beni. Fena. Eve gidiyor, çocuklarına beni anlatıyor. Şöyle çocuk, böyle çocuk, böyle çalışkan, öyle çalışkan, böyle adam, hep sonradan öğrendim.
Çalışkan çocuk.
Eve gidip beni anlatıyormuş abi. Ayşe ablanın kızı mı? Kızı abi. Of abi ya o gün yazdım, o gün karar verdim. Ben bu kızı alacağım dedim, aldım abi. Zorla.
İsteme hikayesi anlat hemen bize.
Abi zor, ne istemesi abi? Ben gidiyorum vermiyorlar. Gidiyor vermiyorlar.
Ayşe teyze sürekli seni anlatıp sonra da kızı vermiyor mu?
Evet.
Baba mı vermiyor?
Hiçbiri vermiyor, bütün aile.
Bütün aile.
Evet abi. Onları ikna edene kadar canım çıktı. Ya ya verirsiniz ya vermezsiniz. Efendim o dedi, bu dedi, şu dedi abi. Sonuçta abi en sonunda kaynanam abi bir rüya görmüş abi. Anlattı bana telefona. Onlar benden bıktılar ama. Yıldılar. Yıldılar abi.
Hiç bırakmadın mı?
Bırak. Hayır abi asla. Karar ver. Karar verdim abi. Yani gerçek hayatıma benzeyen hikaye var ya, o çocuk nasıl kıza tek gittim abi.
Sen istemeye tek gittin değil mi? Neden?
Tek gittim. Abi yok işte. Ha anneme babama söyledim. Hayır dediler. Onlar da hayır dediler.
Gittin tek başına.
Tek başıma gittim abi. Aldım çiçekleri, çikolataları aldım abi. Gittim kapıyı vurdum abi. Öğlen saati babalar evde olmasın diye gittim. Öyle içeri gireceğim.
Öğlen saatinde istiyorsun kızı.
Elimdekiler... Evet abi.
Baba olmasın evde diye.
Baba olmasın diyorum. Kız anne olsun diyorum abi. İçeri gireceğim. Elimde paket var, almıyorlar. Girdim içeri abi. İçeride davet etmiyorlar. Şaşırdılar çünkü. Girdim içeri, masanın üzerine koydum.
Habersiz paldır küldür gittin.
Evet abi. E, dükkana yakındı onlar abi onlar. Ben takip ettiriyorum. Takip ettiriyorum ona göre. Çünkü dükkana yakın bir yerde oturuyorlardı.
İnanıyorsun yani baba evde yokken kızı alıp gidebileceğine.
Evet abi. Evet abi.
Ee?
Gittim. İşte almadılar. Oturdum. İçeri davet etmiyorlar. Girdim. Salona oturdum. Kahve yapın içelim dedim. Kahve yaptılar. İçtik. Muhabbet ettik. Sohbet ettik. Derdim niyetim bu. Ne isterseniz isteyin yapacağım dedim. Neyle dedi. Yapacağım dedim. Daha işçi olarak çalışıyorum.
Çalışıyorum.
İşçi olarak çalışıyorum daha. Daha iş bitmemiş. Askerden gelmişim falan filan ama daha patron olmamışım abi.
Ha.
Ona göre tabii. Sonra abi dedim ki ne isterseniz isteyin yapacağım. Nasıl yapacaksın? Yapacağım.
Evet yapacağım dedim. Ne isterseniz isteyin yapacağım dedim. Ondan sonra gene olmadı. Gittik geldik oldu bu oldu. Bir gün, bir gün artık yıktılar bıktılar. Bir gün kaynanam telefon etti bana, Ayşe annem. Kaynana demek de istemem. Annem o benim.
Anne.
Annem muhteşem bir kadın. Muhteşem bir kadın abi. Muhteşem bir kadın. Telefon açtı bana, dedi ki abi e, ben dedi bir rüya gördüm gece dedi. Çabuk dedi ki buraya gel dedi, seninle konuşacağız dedi. Tamam dedim. Vın eve abi. Rüya gördüm e, efendim. Uçtu, elimde iki Kur'an dedi. Uçtum, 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 uçtum. İki elimde Kur'an vardı. Uçtum, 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 uçtum. Gittim gel. Kur'an'ın birini sana verdim dedi. Bir dedi bende kaldı, ben uçmaya devam ettim dedi. Anne dedim ben Kur'an'ı çoktan aldım. Sen bana kızı ver. <laughs> Bayıldı. Bu, buna bayıldı. Ben Kur'an'ı çoktan aldım anne dedim. Sen bana kızı ver kızı. Ondan sonra baba işi orada yumuşattık. Sonra daha sonra aileleri bir araya getirdik abi. Daha sonraları. Ee, sonra işi patlattık gitti yani. Oldu bitti. <laughs>